Selam arkadaşlar, ben Musa, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize selamlar, ben Musa, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Earn to Die 2 oynuyoruz. Bu sefer full yapacağız, full. Üçüncü benzinliğe, yani yeni arabaya gelene kadar sizinleyim kadar. Yani videoyu durdurmaz inşallah. Tekerimizi fullledim az önce. Ben bir tane teker fullledim. Param da bitti. İyi bok yedim. Eşeğin siki. Ne yapalım? İşte bu video, yeni video gelmesi istiyorsanız aşağıda beğenip kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Dakika bir gol bir. Hülya zil çaldı. Hoppa, düştü be. Ben burada parayı biriktirip geleyim ya. O kadar zamanım gider. Geldim. Turboyu aldım. Turboyu aldım. Ha şu kuru kafalı zombi de var ya, çok rahmetsiz ya. Yani zahmet olmazsa durduruyor ya. Bak. Ba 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 ba. Hoppa. Direkt vardı pıs diye. Ben bunu fulllemeyi düşünüyorum. Yani fullleyebilirsem fullleyeceğim. Bak bir kere de gelme bir. Ah, ezdim. Ne oldu manyak zombi? Ya artık bir de testere alayım. Bak testere eksiksiz kalmaz. Eğer videoyu durdurursa var ya, sokacağım. Bıktım. 17 dakika videoyu çeker. Hoppa. Lan gene aynı yer ya. Neyse hadi uzatalım. Hadi uzatalım. Uzattıklar. Oley. Bir kere daha oynayacağım. Para biriktireceğim. Testere yetmiyor ya. 60 bin, 70 bin yeter ya.
Maceramızın sonuna hemen geldik. Maceramızın sonuna hemen geldik. Artık yokuz. Hepimiz. Macera, her macera böyle biter kardeş. Ha bak. Gerekli yakıtım da tükendi. Elveda hayat. Şaka la şaka, geri gelirim. Geri geldim. <laughs> Ha, zırh alacaktım ha. Hatırlattım kendime sonunda. Şu zırhı almam lazım. Ya da ağırlığı ya da zırhı arası da bir. Bırak lan. Sümüklü. Night triple. Ya şu turbo yükseltmesem mi diyorum. Ah, aldım. Oo, havalı. Yakıyorsun be kardeş. Artık önümüzdeki her şeyi kesebiliriz. Hoba. Bir de ağırlık. Ne kadar ağırlık o kadar engel geçebiliriz. Hatta içlerinden bile geçebiliriz. Şu benzin almazsam var ya. Ben yeter artık ya. Ben benzin almazsam yeter yani, yuh. Aldım. Tamam. Bir de şu ağırlığı bir çekek birazcık. Sonra da para biriktirmeye geçeceğim videoyu durdurup. Hoba. Battle Axe taklası. Mükemmel. Piu. Şulaks. Herkese su fışkırtacağım çünkü bugün Adana'da sıcaklık çoğaldı. Zahmet olmazsa.
Ya abi daha geçemedim ya. Daha bir şey geçemedim ki. Ya evet, ağırlı aldım. Tamam. Bakalım geçecek mi? Geçti. Bakalım büyük zombiye karşı koyacak mı? O soru bir bak. Koydu. Bunda. İçinden geçti. Hop. Aha. Bak hızlı, azıcık hızlandı artık. Battle Axe Tour. Let's go. Let's. Geçebildim lan azıcık. Motor. Her şey üstüme geliyor artık, yeter. Videoyu durdurayım da birazcık para biriktireyim, yazık ya. Artık bir tane bile benzinlik geçemedim. Öp be. Da be. Sürpriz. Güçlendirici gitti lan. Nasıl olur? Aman o. Oho, hiçbir şey etmiyor. Bir dakika ben gidip geldim arkadaşlar. Anca bu kadar biriktirebildim. Geldim, buyur. Buyurun. Geldim. Anca bu kadar biriktirebildim ve bitti. Keşke bitmeseydi. Bitti. Gitti paralar. Neyse, Allah'tan biriktireceğiz tekrardan. Tekrar tekrar gideceğiz Allah'ın izniyle. 30 dakika girerse girer inşallah. Eğer 30 dakika girmezse videoyu birleştireceğim. Böyle olmayacak ya. Bak.
Dokunma ona. Dokundum bak. Dokundum. Ay dokundum yine. Çeyrek finale bir dakika kala Brezilya'ya artık geçeceğiz. Yeter. Sen de bisiklet lan. Hı. Bak nasıl da yettirdim. Yettirdim zar zor. Trisma o kofta sayda. Direkt alalım. Ben hiçbir şey ben değil. Direkt bunu alalım. Trisma o kofta sayda. Kalksana lan.
Hayır lan. Erkek sen orada bekle. Ananı arıyorum. Trisma Goft. Tamam. Ya tam benzinliğe varmıştık. Ama boşunaymış. Bok tutarsın. <laughs> Zombi oldum amına koyayım. Evet. Evet. Geçtik lan. Oley. İlk benzinliğimize vardık. Vardık. Ne? Ne? Ya tam ucunda ya. Hayır. Tam ucundaydı ya. Bak bak, sarı çizgiye bak. Keşke oynasaydım orada. Oynak balina gibi. Gel kalktım kalktım. Kalktım kalktım.
Tamam, 5 dakika orada. Merhaba Melisa. Hadi. Yettireceğim lan seni. Şimdi. Hadi. Heh, böyle varlar işte. Ya böyle varlar. Tamam, sırada ikinci benzinliği geçmekte. Direkt benzinini bize verelim. Hadi ver. Direkt başla, geç. Oo, bu yol çok karmaşık. Oo, düşüyorum. Ay, hayattayım. Gene düşüyorum. Hayattayım. Raylarda sıradan bir gidiş. Hayret. Bırak lan arabayı. Çakal. Lan zıpladı çakala bak. Lüks bir araba, lüks bir arabaya çarpışmıyorlar. Şimdi çarpışıyorlar. Çakal. Bak bırak. Lan bıraksana lan. Lan bırak lan. Ne hıyar adammışsın, bıraksana. Heh. Son anda ortaya geldik. Son anda, son anda. Tamam, ver, yok. Sırada ikinci benzinimize varış. Bu video yetişir inşallah. İnşallah yetişir. Başka bir şey istemiyorum lan.
Hadi. Bırak araba, dokunmayın. Çok pis yaparım. Oha lan. Göklerden kartal gibi yaylandık. Burada para biriktireyim ben. Evet. 3 milyarla geldim. Direkt gitti. Amına. Neyse boş ver. Bir de şuna verdik. Bir de turbo verdik. Bu kadar. Bu kadar. Benzine de verdik. Ne yapalım? Benzine de verdik birazcık. Yani benzine yeter Allah rızası için. Şimdi sırada ikinci çizgimize varmakta. Çizgiyi çoğaltma vakti. Evet vardık. Çizgiyi birazcık çoğalttık. Pişt, seninki kaç santim? Sana ne be, sana ne? Başka bir benim ismim. Birazcık bir adam. Aha.
Aga be, dayanamadım, verdim direkt. Ağırlığa verdim. Dayanamadım ya, kalbim ağrıdı. Kalbim çok kötü ağrıyor ya. Yani bugün bir günlüğüne yerden gidiyoruz. Yerde gidiyoruz yani, yer yürüyüş. Lan senin ben ya bıraksana arabamı. Heh, adamı bıraktırlar böyle. Ya of ya. Gene kaldığımız yere bak. Neyse, ben burada para biriktireyim. Geri geldim.